Evet, ikinci sorumuz. Kökü bende bir sarmaşık olmuş dünya sezmekteyim. Mavi masmavi bir ışık ortasında yüzmekteyim. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş fiiller bulunmaktadır diyor. Bakalım sezmekteyim. Evet, sezmekteyim ve yüzmekteyim. Makta mekte yor şimdiki zamanın yerine kullanılabilir demiştik. Yani seziyorum ve yüzüyorum anlamlarını verdi. O zaman bu doğrudur diyeceğiz. Hal eki almış sözcük vardır. Ben de, de bulunma hali ekimidir. Evet, oluş anlamlı fiile yer verilmiştir. Yeni bir oluşumdan bahsedecekti ve nesne almayan fiil olacaktı. Böyle bir fiilimiz var mı? Hayır. Olmuş fiili üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir. O olmuş. Peki üçüncü kişi. Niteleme ve belirtme sıfatlarına yer verilmiştir. Bakalım. Mavi, masmavi bir ışık. Nasıl ışık? Masmavi bir ışık, belgisiz sıfat. Belgisiz sıfat belirtme sıfatıdır. Masmavi niteleme sıfatıdır. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği dedik. Evet, üçüncü sorumuz bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birleşik çekimli eylem. Neydi birleşik çekimli eylemler? İşte iki tane kipti aslında. Yani işte hikaye birleşik zamanı, rivayet birleşik zamanı, şart birleşik zamanı gibi sıfat tamlaması, ek eylem, isim fiil, basit çekimli eylem. Bu da tek kipli eylem demekti. Haydi bir bakalım. Deniz kenarına vardıkları zaman gemi çoktan Gümüşlü'ye demir atmıştı. Mişli geçmiş zamanın hikayesi der miyiz? Evet, bunu bulduk. Sıfat tamlaması hemen bakıyoruz. Ahmet ile Yasin'in dağ başındaki tahminleri. Hangi tahmin dağ başındaki işaret sıfatı mı? Evet, bunu da bulduk. Ek eylem e, 60'tı dediğimiz zaman şu 60 idi ek fiil miydi? 60 idi. Atmak fiili mişli geçmiş zamanın hikayesi idi de çekime girdi. Ek eylem de var. İsim fiilimiz var mı? Mayışmak yani. Evet, çoktan Gümüşlü'ye demir atmıştı. Ahmet ile Yasin'in dağ başındaki tahminleri doğru çıktı. Gemi Kerim Ağa adındaki çeşmeli bir tüccar tarafından sakızlı bir tüccardan alınmıştı. Geminin 40 tayfası vardı. Fakat bunların ancak 7'si denizden anlayan gemici idiler. İsim fiile denk gelmedik. Sıfat fiil sorsa işte anlayan derdik mesela ama mayışmak eklerinden biri yok ve basit çekimli Basit çekimli kip. Hemen bakalım. Çıktı. Çıkmak fiili dili geçmiş zamanda çekimlenmiş. Basit çekimli fiili de bulduk. O nedenle cevabımız Denizli dedik. Geldik dördüncü sorumuza. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zaman zarfı kullanılmıştır. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka diyor. Zaman zarfı var mı? Şöyle, kurallı hale mi getirelim? Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Getirmeyelim, tamam. Açar, yüklem, ne zaman? Henüz layık değilken zaman zarfıdır. Peki. Birden fazla edat, ilgeç kullanılmış diyor. Kadar bir edat mıdır? Den başka bir edat mıdır? Evet. Belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Bakalım gül bahçesi belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Kişi ve soru zamirine yer verilmiştir. Kişi, sen, kişi zamiri midir? Sana yönelme hali ekini almış. Evet. Kim soru zamiri midir? Evet. Zarf fiil. Arkadaşlar burada zarf fiil kullanılmamış. Cevabımız o nedenle E seçeneğidir dedik. Beşinci sorumuz bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Hemen bakalım. Edat, ilgeç. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin, kayar da üzerime rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime, sonra açılır önümde ızdırap vadileri. Silik renkleriyle. Nasıl açılır? Silik renkleriyle, renkleri ile edat mıdır? Evet, vardır diyoruz. Zarf fiil eki var mı acaba? Zarf fiil. Hemen bakalım. Hemen bakıyoruz. Evet, kayar üstüme Rüveyda. Hızla bakıyorum. Gözlerin kayar üzerime, tuhaf bir deprem yayılır bedenime, sonra açılır önümde ızdırap vadileri silik renkleriyle adımlarıma çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir, hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar içimde. O zaman zarf fiil kullanılmamış. Birkaç kez baktım gözümden kaçtı mı diye, hayır. Zaman zarfı var mı? Bakalım hemen zaman zarfı kullanılmış mı? Beşinci soruda. Evet, hangi yıldızdır bilmem.
Gözlerin kayar da üzerime Rüveyda, önce tuhaf bir deprem yayılır. Ne zaman yayılır? Önce. Zaman zarfı da kullanılmış. Sıfat fiil var mı? Hemen bakıyorum. Tutan sıfat fiil mi? Evet. Soru sıfatı var mı? Hangi yıldız? Yıldız ismine mi sormuş? Evet, soru sıfatı da var. Zarf fiil kullanılmamıştır dedik. Altıncı sorumuzdayız. Ne istiyor bizden? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Hemen bakıyorum. İyelik ve hal eki almış isim. Peki. <clears throat> Yari Ferhat olanın ellerle ülfetine, şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Onun külfeti, iyelik, e yönelme hali eki mi? Evet, bunu sağladı o zaman. Soru sıfatı kullanılmış mı? Soru sıfatı, yani önce bir soru sözcüğü gelecek, ardından da bir isim gelecek. Hayır, böyle bir soru sıfatı yok. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil, istek kipi. Yari Ferhat olanın ellerle ülfetine şirin ol, katlanayım, katlanayım. Burada katlanmak fiili A istek ekini mi almış? Evet, bunu da bulduk. Adlaşmış sıfat. Peki olanın, olan insanın, an, en sıfat fiilden adlaşmış mı? Evet. Sıfat görevinde kullanılmış edat grubu. Hemen bakalım. Nasıl külfet, dağ gibi sıfat ve bu sıfatım gibi edatının yardımıyla mı oluştu? Evet, bunu da bulduk. O zaman cevabımız B seçeneğidir dedik. Yedinci sorumuz yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım birleşik yapılı fiil. Yeter ki mektup yaz canımı dile, yetmezse uğrunda çektiğim çile, nazar değer diye resmine bile besmele çekmeden bakamıyorum. Bakabiliyorum, bakamıyorum mesela. Birleşik yapılı fiil mi? Evet. Birleşik zamanlı fiil. Birleşik zamanlı ne demekti? İşte hikaye, rivayet ve şart birleşik zamanı arayacaktık. Yetmezse, bunun olumlu hali nedir? Yeterse, er geniş zaman, geniş zamanın şartı mı? Evet, bunu da bulduk. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil, İstek kipi AE idi. Burada istek kipinde çekimlenmiş bir fiil göremiyorum. O zaman cevabımız Ceyhan. Zarf fiil kullanılmıştır diyor. Çekmeden, madan, meden zarf fiil midir? Evet. Sıfat fiil kullanılmıştır diyor. Çektiğim çile derken dık dik sıfat fiil mi? Evet. Cevabımız o nedenle C seçeneğidir dedik. Evet, 8. sorumuzdayız.
Yargılardan hangisi söylenemez diyor. İle sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmıştır. Bağlaçsa yerine ve diyebilmeliyiz. Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanında mistisizm ile ilgili, mistisizm ve ilgili diyemeyeceğiz. O zaman bağlaç görevinde kullanılmamıştır diyoruz. Hangisi söylenemezdi? A seçeneği söylenemez. Farklı türlerde fiilimsilere yer verilmiş. Hemen bakalım. Evet, baş kişisi olan derken an, sıfat fiil, olmak derken isim fiil. Evet, farklı türde fiilimsiler var. Basit türemiş ve birleşik isimlere yer verilmiş. Mesela roman, basit isim, sonra bakalım baş kişi, birleşik isim, sonra olay, türemiş isim, olmaktan olay ismi türemiş. Bunu da gördük. Zincirleme ad tamlaması, Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanı, zincirleme isim tamlamasıdır dedik. Yüklemi edilgen çatılı fiil, görmekten görülmek edilgen bir fiildir. Evet, o zaman diyoruz ki bizim doğru seçeneğimiz A seçeneğidir dedik. İle sözcüğü orada ve anlamında bağlaç değildir, edattır. Dokuzuncu sorumuz, bu dizelerde geçen altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Söylenen doğru söz, nasıl söz, doğru söz, sıfat, altına benzer, doğruyu dinleyen, doğru sözü artık adlaşmış sıfat ve biz buna isim deriz, öyle değil mi? Bu da isimdir. Doğru düşünen, düşünmek bir fiilse nasıl düşünen doğru, durum, hal zarfıdır. O zaman sıfat, isim, fiil, bakalım sıfat, isim ve zarf, yani durum zarfı, doğru cevap C seçeneğidir dedik. Peki 10. sorumuz, bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci beyitte zarf kullanılmıştır. Katıp tozu dumana var git böyle ferman etti Cahit. Nasıl ferman etti? Böyle. Zarf mıdır? Evet. İkinci beyitte tamlananı tamlayandan önce söylenmiş belirtili isim tamlaması vardır. Bakalım şu ağacın gölgesinde, ağacın gölgesi belirtili isim tamlaması ama yer değişmemiş tamlayanla tamlanan. Olsun tam kenarında havuzun, havuzun kenarı. Evet, tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Bunu da bulduk. Efendim, üçüncü beyitte edat grubu birleşik fiilin anlamını etkileyerek zarf görevinde kullanılmış. Resimlerin her gün bir parça daha kır çiçekleri gibi solu veriyor. Nasıl soru veriyor? Solu vermiş.
Kır çiçekleri gibi edat grubu mu gibi edatıyla kurulmuş ve zarf olmuş mu? Evet. Ve solu vermek birleşik bir fiil mi? Çünkü birleşik fiilin anlamını etkileyerek diyor. Evet. 4'te ek fiilin görülen geçmiş zamanına yer verilmiş. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı nedir? İdidir. Bakalım ek fiilin görülen geçmiş zamanı var mı? Mutlu değilim artık, mutsuzum. Mutsuz gözlerimde ışık yok, dudağım susuz. Şimdi mutlu değilim, ek fiilin geniş zamanı, mutsuzum, ek fiilin geniş zamanı veya ışık yoktur, burada düşmüş bir tur eki var. Ama bunların hepsi geniş zaman, görülen geçmiş zaman değil. O nedenle bizim cevabımız D seçeneği yoktur. 5. beytte edat, ilgeç ve tezlik fiili vardır. Bakalım, mutluyuz seninle, senin ile edat burada ve anlamını veremiyor, bağlaç değil. Elimde elin, bu hayal aniden bozulu veriyor. Bozulu vermek tezlik fiili miydi kurallı bileşik fiillerden? Evet, bunu da sağladı ve cevabımız D seçeneği. Bakalım 11. soru bizden ne istiyor? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Emir kipi, edat, sıfat fiil, zarf fiil, zaman zarfı. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Yalnız sadece anlamını veriyorsa edat mıydı? Evet. Gezdiğin bahçe dık dik sıfat fiil miydi? Evet. Bizim diyarımız da binbir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak, arak, erek, zarf fiil mi? Evet. Sen istersen bizi çek. Çek emir kipinde mi çekimlenmiş? Evet. O zaman diyoruz ki burada ne zaman sorusuna cevap veren zaman zarfı kullanılmamıştır. Ve 12. sorumuz bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım birleşik çekimli fiil, hikaye, rivayet ve şart birleşik zamanlı fiillerinden bahsediyor. Belgisiz sıfat, ek fiil alarak yüklem olmuş zamir, soru zamiri ve edat. Hadi bakalım. Her gece onu düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Kim sorarsa, sormak fiili ar geniş zamanın şartında mı çekimlenmiş? Birleşik çekimli fiil var. Belgisiz sıfat her gece belgisiz sıfat mı? Evet. Devam edelim. Ek fiil alarak yüklem olmuş zamir.
Her gece onu düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Yüklem. Kim sorarsa saat kaç diye cevabım hep aynıdır. Aynıdır. Ek fiil düşmüş burada. Fakat ek fiil alarak yüklem olmuş zamir, aynı sözcüğü bir zamir mi? Hayır. Ek fiil var ama zamir değil. O yüzden cevabımız Ceyhan. Soru zamiri kim? Soru zamiri midir? Evet. Edat var mı? Hep bakalım şimdi. A doğru. Edat mıdır? Evet. O yüzden cevabımız C seçeneğidir dedik ve bu testimizin de sonuna geldik.